Tabii ki bugün oynayacağımız maç Rizespor. Kendi sahasında hiç kaybetmemiş bir takım. Bize göre tabii ki daha bu maça hedef almış, hafta içi buna hazırlanmış. Bizim üst üste oynadığımız iki tane zor maçın ardına. Burada konsantrasyon, maça başlangıç biraz zor olabilir diye düşünüyordum. Nitekim böyle de oldu. Oyunun devamında biraz daha üstüne koyarak gitmeye çalıştık. İlk yarı sonunda yaptığımız değişiklikler ikinci yarıya başlangıcımız. Birçok pozisyonda aslında yine ceza sahası çevresine gittiğimiz, ceza sahasına yaklaştığımız yerlerde hem bizim bireysel hatalarımız hem rakibimizin savunmasının güçlü bir şekilde orada ortaya çıkması bizim gol pozisyonlarımızı, net gol pozisyonlarımızı engelledi. İkinci yarı attığımız gol devamında hem bizim hem tabii ki rakibimizin de pozisyonları vardı. Genel olarak baktığımızda dediğim gibi yani bizim için bugün kazanmak çok önemliydi, değerliydi. 9 maç üst üste kazandık. Bu 6 tane deplasman, orada 5'ini de gollemeden bitirdik. Bu anlamda bu da bizim için değerli. Ben Rizespor'u da oynadığı oyundan dolayı tebrik etmek istiyorum. Çok mücadele ettiler. Maçın sonuna kadar oyunu kovaladılar. İyi bir performans verdiler. Rizespor'u da tebrik etmek istiyorum.